Next Y E elli sekiz sıfır yirmi yüz kırk yedi ekran Ultra H D bir televizyon bugünkü konumuz. Sorular sevgili İlteriş'ten gelsin. Cevapları elimden geldiğince hızlı şekilde sizlere aktaracağım. Bu videonun içeriğinde bulduğunuz bütün bilgilerin rakamsal karşılıklarını aynı zamanda inceleriz blog bölümümüzde de bulabileceksiniz. Sevgili İlteriş, sendeyiz.
Hep olduğu gibi kozmetik kısımla başlayalım. Ayak aralığı, ayaksız ayaklı yükseklik nedir?
Tamam, bu bilgileri şöyle paylaşalım. Öncelikle ayaklı, ayaksız neden bu bilgiler isteniyor? Çünkü duvara montaj yapılacak fakat niş hazırlanmış, içerisine yerleştirilmek isteniyor. Veya masalarda bu ayakların aralığı acaba örtüşecek mi diye merak ediyorlar. Şöyle bilgi verelim. Ayaklı yüksekliğimiz yetmiş sekiz santim. Eğer bu ayaklar yoksa televizyonun yüksekliği yetmiş beş santim. Genişlik olarak yüz yirmi dokuz santim. Derinlik olarak da en küçük aralığı dokuz buçuk milimetre, en ince aralığı dokuz buçuk milimetre. Anakart ve güç kartının olduğu bölümdeki en kalın olan aralık ise yetmiş dokuz buçuk milimetre. En önemli cevap ise açık ayak aralığı, yani şu uç noktaların aralığı ise doksan yedi santimetre. Kozmetik açıdan vereceğimiz diğer bilgiler ise ürünün frameless, yani çerçevesiz bir televizyon olması. Aynı zamanda televizyonumuzun şu şekilde bir kumandası var. Bu kumanda üzerinde Netflix, YouTube, Amazon Prime Video ve Google Play'in kısa yol butonları mevcut. Evet sevgili İlteriş, sıradaki soru.
O zaman yine bir ölçüm verisiyle devam edelim. Güç tüketim verileri nedir?
Evet, bu geçenlerde sorulmuştu. Neden güç tüketim verilerini paylaşmıyorsunuz diye. Evet, sizlere sürekli kafa karışıklığı olmasın diye rakamsal verileri çok fazla vermiyor olsak da kadraja giriyorum bilmiyorum, ancak biz Voltcraft Data Logger ile bütün ürünlerin güç tüketim verilerini log olarak kaydediyoruz. Bu ürün özelinde size bilgi verecek olursam ortalama saatte yüz yirmi wattlık bir tüketim durumu söz konusu. Ancak bu sizin ışık, renk, kontrast ve ses ayar durumunuza göre değişir. Ses mi diye şaşırmayın. Elbette ki ses. Bakın, bu televizyon normal olarak yüz yirmi watt ortalama ile bir tüketim yapıyor olmasına rağmen sesin maksimum anında, yani o basların vurduğu anda güç katından daha fazla enerji çekilir. O esnada yüz otuz dokuz watt üst limitlerine ulaştığını ben bu üründe gördüm. Bu arada aydınlatma değerlerini normal seviyelerde, mesela yüzde doksan seviyelerinde kullanırsanız bu yüz on beş wattlara kadar düşer. Ben yüzde yetmiş beş olarak ayarladım şu an ve anlık güç tüketimi şu an doksan dokuz watt olarak görülüyor. Genel ortalamada yüz yirmi watt. Bunu ben kullanıcıların genel alışkanlığı olarak söyledim. Neden? Çünkü L E D backlight dediğimiz arka aydınlatma havuzunu genellikle daha güzel gösterdiği düşüncesiyle yüzde yüz olarak kullanmayı tercih ediyorlar. Ben basit bir uyarıda bulunayım. Bunu ne kadar uzun süre yüzde yüzde kullanırsanız L E D'lerin ömrü o kadar erken tükenecektir ve çok erken L E D bar değişiklik maliyetiyle karşılaşırsınız. Mümkün olduğunca en azından yüzde seksen seviyelerini tercih etmeniz tavsiyemdir.
Videonun daha başındayız ancak izleyiciler görüyor ki ekranda bir katman var. Bu katmanı çıkardığımızda ışığı yansıtma oranı nedir?
Evet.
Panelin gerçek yansıtma oranı yani anti-glare oranı nedir? Bir de ona bakalım istersen.
Tamam, o zaman E S D dediğimiz elektrostatik discharge dediğimiz bu katman için üretici firma şuraya bir kolaylık sağlamış. Bakın burada bir etiket var. Bu etiketi tuttuğunuzda şunu E S D katman var hali ile yok hali arasındaki fark bu. Çünkü bu televizyonun panel üreticisi olan C H O T bu üründe yüzde bir oranında bir anti-glare kaplama kullanmış.
Kasa kozmetikten bahsettik. Panel ve diğer detaylara geçmeden önce portlardan bahsedelim.
Tabii ki televizyonumuzun üzerinde üç adet iki sıfır destekli H D M I port mevcut. iki adet U S B yine iki sıfır destekli. Optik out var. Bu üründe C I Plus desteği, yani modül kullanabilirsiniz. Bunların yanı sıra karasal yayınlar için tuner girişi ve uydu yayınları için de yine anten bağlantı hattı mevcut.
Bu ürün ekonomik sınıfta satılan bir ürün. Dolayısıyla en çok merak edilen konuların başında işletim sistemi geliyor.
Evet, çünkü ekonomik sınıftaki ürünlerde genellikle L üç lisans dediğimiz aslında ücretsiz Android sürümü tercih ediliyor olsa da bu ürün L bir lisans dediğimiz aslında Google T V işletim sistemi değil, ancak Google Android olarak anılan televizyon. Çünkü bu ürün üzerinde, e, hani Netflix'e girerseniz yüksek çözünürlük izleyemezsiniz veya YouTube'da oturum açamazsınız gibi dertleriniz yok. Bildiğiniz L bir lisanslı Android televizyonla karşı karşıyayız.
Yeri gelmişken zap hızından da bahsedelim.
Zap hızından sadece bahsedebileceğim. Biliyorsunuz telif hakları konusu nedeniyle sizlere yayın paylaşamıyoruz. Ancak biz yaptığımız testlerde H D'den H D'ye, S D'den S D'ye ve S D'den H D'ye olarak geçiş hızlarına bakıyoruz. Bizim için önemli olan H D'den H D'ye olan geçiş hızında ortalama iki buçuk saniye değer olduğunu söyleyebilirim.
Bir televizyon söz konusu olduğunda bizim için en önemli konuların başında gelen panelden bahsedelim.
Evet, bu panel videonun girişinde de söylediğim gibi China Hong Optoelectronics Teknoloji yani C H O T tarafından üretiliyor. Hemen kısacık bir bilgi verelim. elli sekiz inç grubunda zaten aslında çok fazla üretim yapan panel üreticisi yok. Hani bugün gittiğiniz birçok markada Vestel olur, Arçelik olur, Philips olur, L G olur, T C L olur, yine C H O T'nin ürettiği veya Panda'nın ürettiği paneller kullanılıyor. Çünkü elli sekiz inç grubunda üreticiler kısıtlı. Burada da yine C H O T tarafından üretilmiş beş bin bölü bir tipik kontrast oranı sekiz milisaniye G iki G değerine sahip olan on iki adet chip on filmle üretilmiş yüzde doksan bir S R G B değerine yüzde bir anti-glare oranına sahip bir panel ile üretilmiş televizyon evlerimizde yer almış olacak. Televizyon söz konusu olduğunda bir televizyon satın alırken önünde yazan markadan ziyade kullanılan panel üreticisine odaklanmanız gerektiğini bizden öğrenmiştiniz. Bu anlamda bir adım daha ileri gidiyoruz ve sizlere bu noktadan sonra televizyonun önünde yazan markadan ziyade hangi firmanın ürettiği panel olduğuyla birlikte bu panel üreticisinin donanım tedariğinde hangi firmalarla çalıştığını da sizlere aktarmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bu basit bir örnek olabilir. Next Y E elli sekiz sıfır yirmi model üzerinde kullanılan C H O T panel üreticisi. Panelin üretiminde kullandığı, bizim sürekli adından bahsettiğimiz ama tüketicinin ne olduğunu bilmediği o Chip on film denilen malzemede Novatek isimli firmayla çalışmış durumda. Peki biz İnceleriz blog bölümümüzde sizlere neden, nedir ve kimdir içerikleri üretiyoruz? İşte bu yüzden. Şimdi merak ettiğiniz Novatek kimdir sorusunun cevabını İnceleriz blog bölümümüzde bulabilirsiniz. Çünkü sizler için üreticileri de araştırıp bu konuyla ilgili sizlere bilgi de aktarıyoruz.
Madem paneli anlattın abi, aydınlatma sistemi nedir? Ardından da bir yan açı performansına değinelim. Bu konuyu burada kapatalım.
Çok güzel. Bu televizyonlar Direct L E D dediğimiz arkadan öne doğru aydınlatma sistemine sahip. B L U yani Backlight Unit dediğimiz bölüm, şu benim arkadan dokunduğum metal olan bölüme dizili olan L E D barlar arkadan ön tarafa doğru aydınlatma yaptığı için tabi bunların önünde lensler var. Lensler nedeniyle ışık direkt olarak size gelmiyor, kenara doğru yayılıyor. Bunun amacı size homojen bir ışık dağılımını sağlamak. Bu Direct L E D olarak üretilmiş bir televizyon. C H O T demiştik. Dolayısıyla Vertical Alignment yani dikey hizalama, V A yapı tabanında bir panelden bahsettiğimiz için sevgili İlteriş'in sormuş olduğu yan açı performansı burada önemli. Normal şartlarda V A panellerde yan açılardan çok fazla istediğimizi elde edemeyiz. Çünkü merkez dışı kontrast sapması dediğimiz bir durumla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu televizyonda mümkün olduğunca minimalize edilmiş. Çünkü Likit kristalleri mikroskop altında incelediğimiz kadarıyla bu likit kristal dizilim şekli H V A yapı ve M V A yapı tipine oldukça yakın. Dolayısıyla yan açı performansı da ciddi anlamda başarılı bir sonuç aldığımızı söyleyebilirim.
Ekranda baştan beri dönen bir görüntü var. Bu görüntü Forza Horizon beş oyununa ait. Dolayısıyla Xbox konusunda, yani oyun konusunda da bize ne vaat ediyor bundan bahsedelim.
Hazır konsol kumanda elinin altındayken ışıkları kapatalım, ekrana odaklanalım. Ürünün bir de oyun performansı nedir, nasıldır? Ancak şu ince detayla aktaralım. Bizim gözümüzle gördüğümüzün aynısını sizin ekranda görebilmeniz mümkün değil. O yüzden biz tecrübelerimizin sonuçlarını sizlere sözle aktarıyoruz. Ancak mutlaka sizlerin de canlı canlı gözünüzde görmenizi tavsiye ediyoruz. Sevgili İlteriş, ışıklar kapansın. Şöyle kısacık bir bilgi de aktaralım. Bizim sabit olarak oynadığımız, televizyon testlerinde oynadığımız üç oyun var. Bu oyunların birisi Forza Horizon, birisi World of Tanks, birisi de Ori dediğimiz bir oyun. Her durumda, her oyunda biz farklı durumlara odaklanıyoruz. Her televizyonda da farklı tepkiler alır ve bunların da sizlere sonuçlarını paylaşıyoruz. Zaten şu an ekranda sevgili İlteriş'in oynadığı oyunlardan kesitleri görüyorsunuz. İşi özetleyecek olursak Next Y E elli sekiz sıfır yirmi model ürün altmış hertz donanımsal yenileme hızına sahip bir panel olmasına rağmen Xbox oyun konsolunda bizi oldukça mutlu etti diyebiliriz.
Bütün bu değerlendirmelerin toplamında bu televizyon bize nasıl bir deneyim vaat etti? Ofiste geçirdiğimiz süre boyunca bize neler gösterdi? Bundan bahsedelim.
E bunu şöyle değerlendirmek lazım. Biz bu cümleyi sıklıkla kullanıyoruz. Biraz böyle halk tabiri oluyor ancak ne kadar ekmek o kadar köfte sonucu çıkıyor ortaya. Ekonomi sınıfında üretilmiş ancak beklentilerin üzerinde bir televizyondan bahsediyoruz burada. Next markası ile ve marka adına duyulan güven ile doğru orantılı bir ürün sunmuş piyasaya diye düşünüyorum. Bu fiyatlar ile alınabilecek mümkün olan en iyi özellik tüketiciye sunulmuş olarak görülüyor.
Next'in kalitesinden bahsetmişken, ondan beklenenden bahsetmişken bizim beklemediğimiz bir olay vardı aslında. Televizyonu ilk açtığımızda karşılaştığımız olay.
Aa evet. Kutuyu açarken değil mi? Doğru.
Evet.
Ben şaşırdım. Hatta aslında biz o video çekimlerini güvenlik amaçlı yapıyoruz. Yani bize sürekli olarak kargo ile ürün geldiği için kutu açılışlarını kesintisiz video kaydı eşliğinde yapıyoruz. Ben kutuyu açtığımda şaşırdım. Hatta biz bunu yayınlamış olmamız lazım. Kutunun ön tarafından gerçekten çok sevindim, mutlu oldum. Bir kontraplak, duralit de deniyor ona. Televizyonun panelinin ön tarafına yerleştirilmiş halde çıktı. Bakın kutu, karton kutunun içerisinde ne kadar köpük koyulursa koyulsun. Ben bunu uzun yıllar boyunca üreticilere çok anlattım. Çok rica ettim. Bizi takip eden, geçmişten tanıyan dostlar biliyorlar ki Pixel Teknoloji adı altındaki panel onarım merkezi şirketimiz zamanında da biz kargo gönderim ve alımlarımızı mutlaka panelin önüne bir duralit kestirerek, kontraplak kestirerek yaptırırdık. Bir tane bile vukuatımız yok. Tek bir panel kırılma vukuatımız olmadı bizim şirket hayatımız boyunca. Ve o zamanlarda ben firmalara bunu öneri olarak sunmuştum. Burada görünce çok şaşırdım. Next yetkililerine de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Hatta o videoda ben sevgili İteş'ten rica etmiştim. Yetkililerle konuşalım. Bu bize özel gönderilen bir uygulama mı yoksa tüketiciye genel olarak hepsinde çıkıyor mu diye sevgili tüketicilerden geri dönüşler oldu. Adem Helvacı size özel değil, bizim satın aldığımız ürünlerde de çıktı diye geri dönüşleri aldım. Çok mutlu oldum. Tekrar teşekkür ediyorum. Kısa süreli videolar ile sizlere sadece temel bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Biliyorum ki bu ürünle ilgili öğrenmek istediğiniz belki de çok fazla bilgi var. Mesela ses performansını merak edebilirsiniz. Ben hemen size beklenenin oldukça üstünde ancak bas performans esnasında distortion yani yapıyor. Onu açık açık belirtmek gerekiyor. Fakat burada kulağınızı duymadan sizin bu konuya karar verebilmeniz mümkün değil. Bazı detaylar yanlış yönlendirme olur, pozitif veya negatif. O yüzden sizin tecrübe etmeniz çok daha önemlidir. Dolayısıyla merak ettiğiniz her ne varsa bizlerin samimiyetle ve tarafsızca cevaplayacağımızı biliyor olmanızın verdiği güven ile sorabilirsiniz. forum nokta inceleriz nokta com adresimizde bütün cevaplarla karşınızdayız. Bir incelememizin daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.